Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde ne olacak? Dizide heyecan dolu bir bölümü geride bıraktık. Yalı Çapkın'ın yeni bölümde Pelin Seyran'a hafife almaya devam edecek. Ferit ile Seyran'ın birbirini sevme ihtimalinin yok olduğunu düşünmeye devam edecek. Ama Pelin hamleler de yapacak bu süre zarfında, her ne kadar Seyran'ı hafife alsa da. Pelin'in ve Ferit'in kaçamakları devam edecek ama Ferit bir süre sonra Pelin'in gerçek yüzünü görecek. Pelin Ferit'le servet için beraber bu gerçek yüzünü Ferit bir zaman sonra öğrenecek ve Pelin'den uzaklaşmaya başlayacak. Seyran ise her zor zamanında Ferit'e destek olacak, moral olacak. Ferit ve Seyran'ın bu anlarını gördükçe ondan daha da hoşlanmaya başlayacak. Ferit Seyran'la yavaş yavaş hoşlanmaya başlıyor zaten. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.